Sürücü arkadaşlarım, sıcak bir yaz gününden hepinize selamlar olsun. E, vites değişimiyle ilgili e, yanlışlıklar yapılıyor. Onunla ilgili size bilgi vereyim arkadaşlar. Ee, özellikle manuel araçlarda bu büyük bir problem olabiliyor. Karışıklığa neden olabiliyor. Ee, yanlış bir yere eğer ki e, düşük vitesten çok yüksek vitese attırırsanız araç olduğu yerde stop eder, risk oluşturur. Çok yüksek vitesten de düşük vites yanlışlıkla atarsanız fren motor yapar. Şöyle sizi ne yapar? Silkeler. Arkadaki araçlar ne yapabilir? Bize çarpabilir, risk oluşturabilir. Peki vites tutuşu nasıl olacak? Birinci ve ikinci viteste avuç, avuçlama metodu sola doğru. Sol ileri bir, soldan geriye doğru iki ama muhakkak koltuğa doğru yapıştıracağız. üç ve dördüncü viteste elimiz dik açıyla duracak. üç, dört. beş ve altıncı viteste avucumuz bu tarafa doğru bakıyor, sağa doğru. Sağ ileri beş, geri vites sağa doğru. Geri de geri vitesimiz olmuş oluyor. Mesela üçüncü vitesteyim, iki alacağım değil mi? Şu iki olmuyor, dört oluyor, sorun olur. üçtür. Boşa aldığımda nereye yapıştırmam lazım? Koltuğa doğru avuçlayıp geriye iki almam gerekiyor. Mesela ben şu anda üçe alacağım. Bu. Sağa doğru çekersem ne olur? beş olur. Karışık olmuş olur. O yüzden bir ve ikide sola doğru avuçlama metodu. üç ve dörtte dik açı. beş ve altıda da sağa doğru avuçlama metodu oluyor. Viteslerimizi karıştırmayacağız manuelde. Güvenli vites geçişi yapmamız gerekiyor. Hepinize dikkatli güvenli sürüşler.